Babaanneciğim doktor ne dedi biliyor musun? Böyle giderse çok sürmez, hemen ayaklanır babaannen dedi. Hı. Ya ben de hiç şaşırmadım zaten. Benim babaannem tek başına nelere göğüs gerdi. Bunun da altından kalkar dedim. Değil mi Suna abla?
Hmm.
Suna abla ne oluyor?
Bir de soruyor musun Cennet? Ha? Bir de soruyor musun utanmadan ne oldu diye? Sen işe girdiğinden beri başımıza gelmeyen kalmadı kızım. Ha? Şirket şirket değil, tımarhane. Bütün delileri toplayıp tıkmışlar içeri. Yok, ben artık katiyen seni o işe göndermem. Bitti. Ara kimi arıyorsan ben işi bırakıyorum de. O kadar.
Suna abla sen benimle dalga mı geçiyorsun? Daha düne kadar sen demiyor muydun kariyer kızım, git çalış, fırsat, para kızım diye? Şirkete döneyim diye yapmadığın şey kalmadı.
O o zamandı. O zaman kimse seni kaçırıp öldürtmeye kalkmamıştı.
İyi de bunun benim çalıştığım şirketle, insanlarla ne alakası var?
Çok alakası var.
Suna abla benim bilmediğim bir şey mi var? Ne bu böyle? Herkes bir tuhaf. Sanki hepiniz bir şeyler biliyorsunuz da benden saklıyormuş gibisiniz. Ne bu ya? Gel cennet git cennet, iyice aptala çevirdiniz insanı.
Uğursuz o insanlar, laf anlamıyor musun sen? Sana başka iş mi yok? Gitmeyeceksin o kadar.
Delireceğim artık ya. Herkes benim üstüme geliyor.